Sezyum atomuna ait bazı uyarılma enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Buna göre sezyum buharı 4 elektron enerji elektronlarla bombardıman edildiğinde elektron sezyum buharının enerjilerin hangileri terk edebilir demiş. Şöyle bir Frank-Hertz deneyi çizdim aslında buraya. 4 elektron voltla geldi. Eğer kimseye çarpmazsa 4 elektron voltla terk edebilir 1. 4'te geldi. Onu eğer bir üst seviye 1.38'e çıkırsa geri kalan enerji farkıyla yoluna devam edebilir. O da 2.62 ile yoluna devam edebilir diyeceğiz. O şıklarda yok. 4 var. Onu bir alalım isterseniz. 4'te geldi 2.30'a uyarırsa geri kalan aradaki farkla yani ne kaldı? 1.7 ile yoluna devam edebilir diyeceğiz. Bu da yok. Şimdi devamında bir şeye dikkat arkadaşlar. Şuradaki 2.62 var ya, bir de 1.7. Onlarla yoluna devam ederken tekrar uyarma yapabilir. Onlara da bakacağız. O zaman 2.62 ile yoluna devam ederken 1.38'e uyarırsa aradaki fark enerjiyle yoluna devam edebilir. Bu da 1.24 yapar. Yani bununla da yoluna devam edebilirmiş. 1.24 ile tekrar bu uyarma yapamaz. Bıraktım onu ama 1.7 ile devam ediyorum. 1.7 ile devam ederken onu da şuraya yazayım. 1.7 ile giderken 1.38'e uyarırsa aradaki fark enerjiyle yoluna devam edebilir. O da 0.32 yapar. Ama bu enerji yok. Demek ki bunu almadık. 1.38 geriye ne kaldı? 2 ve 3. Yani cevabımız Denizli olacakmış.